Öğrencilerin öğretmenlerden, eğitim koçlarından ve daha önceleri derece yapmış öğrencilerden aynı anda koçluk almasını sağlayan bir yapay zeka düşün. Öğrencilerin eksiklerini tespit ederek onlara en uygun programı hazırlar ve bu programı değişen her koşula bağlı olarak her zaman güncelleyebilir. Aynı zamanda öğrenci istediği vakitte Koç ZEK-Aİ'nin bünyesinde barındırdığı soruları çözebilir, konuşma botu ile iletişime geçip yapamadığı sorular üzerine tartışabilir.
Web sitemize giriş yaptığınızda tamamladığınız konular hakkında kısa bir anketle karşılaşacaksınız. Bu anket sonucuna göre yıllık ders programınız oluşturulur ve çalışma saatlerinize göre şekillendirilir. Eğer bir görevi yapamadıysanız, chatbotumuz ZEK-Ai aracılığıyla hemen programınızı güncelleyebilirsiniz. Bu esnek yaklaşım, bugün şu dersi çalışamadım endişesi taşımanıza gerek kalmadan eğitim sürecinizi sorunsuz şekilde sürdürmenizi sağlar. Programımız içerisinde binlerce soru barındırarak istediğiniz zaman pratik yapmanızı sağlar. Yapay zekamız çözdüğünüz sorular ve girdiğiniz denemeler üzerinden istatistiklerinizi hesaplar ve öğrenme programınızı öncelik vermeniz gereken konuları dikkate alarak sürekli günceller. Geleneksel ders kitaplarına kıyasla çok daha ekonomik bir çözüm sunuyoruz. Bir test kitabı fiyatına binlerce soruya erişim ve sene boyunca tüm ilerleme istatistiklerinizi takip edebileceğiniz bir platform sunuyoruz. Ayrıca geçmişte yüksek maliyetlerle sunulan koçluk hizmetini günümüz teknolojisiyle uygun fiyata sağlıyoruz. Bizimle eğitim yolculuğunuzda kişiselleştirilmiş ve teknoloji destekli bir deneyim sizleri bekliyor.
Gelin eğitim anlayışını yeniden tanımlayalım.